Geçtiğimiz yıl nişanlanan Yasemin Sakallıoğlu ve Burak Yırtar çifti, dün nikah masasına oturdu. Sakallıoğlu, müjdeli haberi sosyal medya hesabından yayınladığı pozla duyurdu. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Çektiği eğlenceli videolarla adını duyurduktan sonra Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz dizisinde rol alan ve sonrasında başrolünü kendisinin oynadığı Zengo filmini çıkaran Yasemin Sakallıoğlu evlendi. Uzun süredir Burak Yırtar ile aşk yaşayan ve geçtiğimiz sene nişanlanan başarılı oyuncu, dün öğle saatlerinde İstanbul Beşiktaş'ta bulunan bir otelde nikah masasına oturdu. Nikah pozlarını Instagram hesabından yayınlayan Sakallıoğlu, evlenmek hoşumuza gider, notunu ekledi. Nikah törenleri hakkında açıklama yapan çift, içinde bulunduğumuz süreç özel günlerimizi elli davetli ile sınırlandırdığından bu mutlu günümüzü iki tarafın da annesi, babası ve şahitleri eşliğinde gerçekleştirdi. Malum bir yakın akrabayı çağırsak diğerine haksızlık olacaktı. Kimse kendini başkasıyla kıyaslamasın, biz mutlu olurken bir başkası kendini değersiz hissetmesin istedik. Şimdiden anlayışınıza ve iyi dilekleriniz teşekkür ederiz, ifadelerini kullandı. Ünlü oyuncuya mutluluklar diliyorum. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.